Saran Bey, siz yani karınıza böyle bir oyun oynadınız. Onun anlayacağı dilden, değil mi? Siz peki anladınız mı?
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ben de anlamadım.
Vallahi anlasan zaten akıl olsa, değil mi?
Akıl olmayınca ne yapsın sakal?
Değil mi?
Bir dakika, bir dakika. O zaman buradan ben hangi kameraya bakıyorum? Şuraya mı?
Evet, oraya bak.
120 milyona soruyorum. Bu kadın kim? Bu kadın kim?
Bu HHG ajansından oyuncu.
Evet.
HHG ne be?
Hakan Bey.
Hakan Hüseyin.
Hakan Bey, evet. Şimdi alt metin geçeceğiz efendim.
Duydum.
Oraya yazımı yapacağız.
Evet, ben böyle yaptım ya zaten buraya koyarım.
Evet.
Sen olasın abi.
Peki, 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 peki. Peki gerçekten anladın mı? Ben bunu ciddi bir soru soruyorum.
Anladım. Bu sarı öküze alınıyormuş. Ben bunu artık sarı öküzüm demiyorum. Kara öküzüm diyorum.
He.
Zaten sarı da değildi. Ben öylesine diyorum.
Evet, harbiden sarı.
Sarıya değil, renklere takılma.
Bence de karada.
Öküzü alınıyorum. Renklerde değilim ben.
Ne güzel bayırda hissediyor kendini. Her gün inek sütü içiyor. Bir yediği önünde bir yemediği arkasında.
Ne güzel efendim.
Daha ne istiyor? Yani.
Evet, çok güzel efendim. Efendim.
Murat Bey bu anlayacak da dilden değil.
Aman.
Peki efendim, reklamlara gidiyoruz. Reklamlardan sonra görüşürüz.
Tamam.
Tamam, tamam, tamam.
Ama.